Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere dünyanın en önemli ülkelerinden biri olan Almanya'yı tanıtacağım. Coğrafyasından tarihine, şehirlerinden ekonomisine, kültüründen günlük yaşama kadar pek çok farklı konuya değineceğiz. Almanya neden bu kadar güçlü bir ülke? Neden hem tarihi, hem bilim, hem de sanayi alanında bu kadar öne çıkıyor? Hepsini tek tek anlatacağım. O zaman gelin şimdi Almanya yolculuğumuza başlayalım. Almanya'nın resmi adı Almanya Federal Cumhuriyeti'dir. Avrupa kıtasının tam olarak kalbinde yer alır. Doğusunda Polonya ve Çekya, batısında Fransa, Belçika ve Hollanda, güneyinde Avusturya ve İsviçre, kuzeyinde ise Danimarka ile komşudur. Yaklaşık üç yüz elli yedi bin kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahiptir. Avrupa Birliği'ndeki en kalabalık ülkedir. Nüfusu seksen üç seksen beş milyon arası değişmektedir. Almanya'nın başkenti ve en büyük şehri olan Berlin'dir. Resmi dili Almancadır ve para birimi Euro'dur. Dünyada hem siyasi hem ekonomik olarak en çok etkisi olan ülkelerden biridir. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin kurucu ve en güçlü üyelerinden biri olarak bilinir. Almanya coğrafi açıdan çok çeşitli bir ülkedir. Ülkenin kuzeyi geniş ovalar, deniz kıyıları ve rüzgarlı bölgelerden oluşurken güney kesiminde Alp Dağları yer alır. Almanya'nın en yüksek noktası da yine güneydeki Alpler'de bulunan Zugspitze Dağı'dır. Ülkenin iç kesimlerinde ise ormanlarla kaplı tepeler ve akarsularla doludur. Kara Orman olarak bilinen Schwarzwald masallara konu olmuş oldukça ünlü ve mistik bir bölgedir. Almanya'nın en önemli nehirleri arasında Ren Nehri, Elbe Nehri ve Tuna Nehri bulunur. Bu nehirler yüzyıllardır hem ticaret hem ulaşım hem de şehirlerin gelişimi için büyük rol oynamıştır. Ayrıca ülkede dört farklı mevsim belirgin şekilde yaşanır. Yazları ılık ve rahat, kışları ise soğuk ve çoğu bölgelerde karlı geçer. Almanya'nın tarihini anlamak, bugün ne kadar güçlü bir ülke olduğunu anlamak açısından çok önemlidir. Orta Çağ döneminde bugünkü Almanya toprakları pek çok küçük prenslik, krallık ve şehir devletlerinden oluşuyordu. Yani tek bir Almanya yoktu. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Otto von Bismarck'ın öncülüğünde Almanya ilk kez tek bir ulus devlet olarak birleşti. yirminci yüzyılda Almanya iki Dünya Savaşı yaşadı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülke Doğu Almanya ve Batı Almanya olarak ikiye ayrıldı. Bu dönem boyunca Berlin şehrinin ortasında ünlü Berlin Duvarı inşa edildi. Ancak bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı yıkıldı ve bin dokuz yüz doksanda Almanya yeniden birleşti. Bu olay hem Almanlar hem de dünya tarihi için çok önemli bir dönüm noktasıdır. Bugün Almanya geçmişindeki zorluklara rağmen demokrasiye, insan haklarına ve ekonomik gelişmeye büyük önem veren güçlü bir ülkedir.
Almanya federal bir cumhuriyet olarak yönetilir. Ülke toplam on altı eyaletten oluşur. Her eyaletin kendi parlamentosu, kendi yönetim sistemi ve bazı alan, alanlarda bağımsız karar verme gücü vardır. Bu on altı eyalet arasında en bilinenler Bayern, Kuzey Ren-Vestfalya, Baden-Württemberg, Saksonya, Berlin. Almanya'da hem federal hükümet hem eyalet hükümetleri birlikte çalışır. Bu yapı Almanya'nın düzenli ve güçlü bir yönetim sistemine sahip olmasını sağlar. Almanya'da onlarca büyük ve önemli şehir bulunur. Her şehrin kendine özgü bir kültürü ve mimarisi vardır. Berlin başkenttir. Sanat, müzik, kültür ve tarih açısından Avrupa'nın en zengin şehirlerinden biridir. Modern yapılar ile tarihi binaların yan yana durduğu çok özel bir yerdir. München, Bayern eyaletinin başkentidir. Temiz, düzenli ve yaşam kalitesi çok yüksek bir şehirdir. Ünlü Oktoberfest Festivali burada yapılır. Hamburg, kuzeyde yer alan büyük bir liman kentidir. Avrupa'nın en büyük limanlarından birine sahiptir. Köprüleri, kanalları ve derin kültürüyle tanınır. Köln, ünlü Köln Katedrali ile bilinir. Ren Nehri kıyısındaki en renkli şehirlerinden biridir. Frankfurt, Avrupa'nın finans merkezidir. Gökdelenleri ile Küçük Manhattan olarak bile tanınır. Almanya bugün dünyanın en güçlü ekonomilerinden biridir. Otomotiv, kimya, mühendislik, yüksek teknolojik ve endüstri alanlarında liderdir. Dünyaca bilinen Alman markalarına örnek olarak B M W, Mercedes-Benz, Volkswagen, Siemens, Bosch verilebilir. Almanya güçlü sanayisi sayesinde Avrupa'nın ekonomik motoru olarak adlandırılır. Aynı zamanda bilim ve araştırma alanında dünyanın en ileri ülkelerinden biridir. Üniversiteler ve teknolojik araştırma merkezleri hem Avrupa'dan hem de tüm dünyanı, dünyadan öğrencileri çeker. Almanya kültür açısından son derece renkli bir ülkedir. Almanya denince akla klasik müzik gelir. Dünyanın en ünlü bestecilerinden Beethoven, Bach ve Mozart Alman kültürünün önemli isimlerindendir. Ayrıca Almanya yıl boyunca kutlanan büyük festivalleriyle bilinir. Bunların en ünlüsü Oktoberfest adlı bira festivalidir. Yine Noel döneminde kutlanan Weihnachtsmarkt yani Noel pazarları müthiş bir atmosfer sunar.
Alman mutfağı deyince çoğu kişi sadece sosis düşünür ama aslında çok daha geniştir. Almanya'da yüzlerce çeşit ekmek vardır. Ekmek kültürü çok gelişmiştir. Patates yemekleri, et yemekleri ve hamur işleri de oldukça yaygındır. Almanya bayrağı üstten alta doğru siyah, kırmızı ve altın renklerinden oluşuyor. Bu renkler aslında Almanya'nın özgürlük ve birlik mücadelesinin sembolleri. İlk kez bin sekiz yüz kırk sekizde ortaya çıkmış ve modern hali bin dokuz yüz kırk dokuzda resmi olarak kabul edilmiş. Bugün Almanya'nın demokrasi ve birlik anlayışını temsil eden en önemli simgelerinden biri olarak kullanılıyor. Alman toplumunda düzen, temizlik, dakiklik ve kurallara uyma çok önemlidir. İnsanlar toplu taşıma araçlarını düzenli şekilde kullanır ve günlük hayata oldukça planlı ilerlerler. Almanya'da eğitim sistemi güçlüdür. Öğrenciler ilkokuldan itibaren yönlendirilir. Sağlık sistemi gelişmiştir ve vatandaşların yaşam kalitesi oldukça yüksektir. Sokaklar temiz, şehirler düzenlidir. Almanya aynı zamanda çok kültürlü bir ülkedir. Türkler, Araplar, İtalyanlar, Polonyalılar ve daha birçok millet insan burada yaşar. Almanya'da yaklaşık üç milyon Türk kökenli insan bulunmaktadır. Bu da Almanya'nın kültürel çeşitliliğini arttırır. Gördüğünüz gibi Almanya hem tarihi, hem ekonomisi, hem kültürü, hem de yaşam kalitesiyle dünyanın en önemli ve en ilgi çekici ülkelerinden biridir. Zengin doğası, güçlü yönetimi, köklü geçmişi ve gelişmiş teknolojisiyle bugünkü modern zamanların en etkili devletlerinden biri haline gelmiştir. Umarım bu videoda Almanya hakkında merak ettiğiniz birçok şeyi öğrenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.